Herkese merhaba değerli izleyiciler. Ee, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi sekiz Haziran Cuma. Başta bir hatırlatma yapayım. Bugün e, sezon finali Serbest Atış kısa bir ara verecek. İki haftalık bir aramız olacak. on beş Temmuz yani pazartesi o güne denk geliyor. Ama it kopuk çok olur. O gün e, geri dönmüş olacağız. Ama öncesinde T R yedi yirmi dörtte programlarda yine birlikteyiz. Bu e, önemli hatırlatmayı yaptıktan sonra bugün biliyorsunuz sizlerden gelenlerle program yapıyoruz. Hemen neler gelmiş sizden hemen bakalım. Soruları başa alalım. Şimdi Adem Bey'in bir dizi seri sorusu var. Bir sonraki seçimde Erdoğan ile Özel mi yarışır yoksa Erdoğan ile İmamoğlu mu? Tabii C H P'nin gönlünden geçen İmamoğlu'nun yarışması. Niye? İki defa İstanbul'da Erdoğan'ı yendi. Son seçimde epey fiyakalı bir galibiyet aldı. Ee, o yüzden İmamoğlu'nun Erdoğan karşısında daha fazla şansı olduğuna yönelik artık hem anketlere yansıyan hem de insanların bilincinde, kafasında böyle bir durum var. O yüzden e, ben çok e, C H P'nin Özel mi İmamoğlu mu arasında kalacağını düşünmüyorum ama hangi şart var? O da bir sonraki soru. İmamoğlu'na siyasi yasak gelir mi? Gelebilir. Çünkü devamlı mahkeme karar vermeyi erteliyor. Çünkü yasak gelirse iki yıl olacak. Bugün bir yasak gelseydi, geçen işte geçtiğimiz aydı mahkeme, eğer gelseydi iki yıl içerisinde bilecek, bitecekti cezası. Demek ki Erdoğan'ın kafasında olabildiğince geciktirme var ki tam kendisinin erken seçim kararı aldıracağı günde İmamoğlu yasaklı olsun. Ki e, önce çok büyük tepkiler olur, mitingler olur, işte daha önce olduğu gibi belediyenin önünde kalabalıklar e, gelir ama Türkiye burası unutulur. Daha sonra ya İmamoğlu aday olamıyorsa kim olsun acaba? Mansur Yavaş, Özgür Özel diyecekler ki ya Mansur Yavaş M H P kökenli, milliyetçi oyları da alabilir. Kimileri de diyecek ki ya o zaman C H P teşkilatı çalışmaz falan. Ama C H P'ler her türlü bir şekilde artık iktidarı istiyorlar. O gün e, İmamoğlu da olsa, Mansur Yavaş da olsa, Özgür Özel de olsa ben e, çok e, asılacaklarını düşünüyorum ama e, Özgür Özel'in tabii ki genel başkan olarak İmamoğlu olmazsa kendisini Cumhurbaşkanı adayı olarak düşüneceğini de tahmin etmek zor değil. Türkiye'de siyasetçi profili bu. Bakalım ama e, İmamoğlu'na yasak gelecek mi? Bu mahkemenin devamlı karar ertelemesi beni bu yönde daha böyle gelecek yönünde düşündürtüyor. Hep beraber göreceğiz. Fatih Erbakan ile Ali Babacan aday olursa muhafazakar kesim Erdoğan'dan vazgeçer mi? Ya bu ikisi o kadar e, çok çok güçlü isim değil. Şimdi Yeniden Refah Partisi'nin yerel seçimlerde aldığı oy evet önemli. Şaşırttı birçok insanı. İşte İsrail meselesi vardı, ekonomik sorunlar vardı. Cumhurbaşkanlığı adaylığında aynı refleksler gösterilir mi? İlk turda aday olduklarını düşünüldüğünde Erbakan Partisi e, liderine oy verir. Ama ikinci tura kaldığı zaman seçme e, durumunda C H P'nin adayı mı Erdoğan mı? Ben aynı şekilde yerel seçimlerdeki gibi bir tercih olacağını düşünmüyorum. Ali Babacan treni kaçırdı. E, ben Ali Babacan'ı çok güçlü bir aday olarak görmüyorum. Hele hele yerel seçimler öncesinde C H P'ye yönelik şöyle bir eleştirisi vardı. O altılı masada C H P'liler bazı bu kadar çok milletvekili verildi, bunlara eleştirisi vardı. Hadi bakalım biz olmayınca bu yerel seçimlerde belediyeleri kazansınlar da bir görelim gibi bir, bir tahmini vardı. Tam e, tersi gerçekleşti. O yüzden Ali Babacan'ın ben bu treni kaçırdığını düşünüyorum. Artık bir aktör olarak şu an için e, pek görmüyorum. K Y K'ların kaldırılması yönünde samimi bir parti ya da siyasetçi var mı? E, seçim dönemlerinde K Y K ile alakalı çok e, konuşanlar, çalışma yapanlar vardı ama Deva Partisi bu konuda biraz daha farklı bir durumda, pozisyonda duruyor. Ama tabii Deva Partisi'nde ağırlığı nedir diyeceksiniz. Seçimlere doğru yine her oyun çok değerli olduğu bir e, ortamda mutlaka K Y K'larla alakalı olarak bir takım vaatler verilir. Kılıçdaroğlu vermişti biliyorsunuz. Yani hiç gündeme getirilmiş değildi. Ama şu an için işte K Y K meselesini gündemde tutup e, havuz medyasından dayak yemek istemiyorlar. Ama seçimlere gidince tekrar göreceksiniz. K Y K ile alakalı gündem olur ama şu an hiçbirini açıkçası samimi olarak görmüyorum. Her iki tarafında birbirleri aleyhine, bu Cumhur İttifakı'ndan bahsediyor e, Nejat Bey. Kirli dosyaları mevcut fakat bu durum ilelebet gitmez. İttifak önce kim bozarsa dosyaları ifşa edip siyaseten e, bir hamle yapıp kendisini sıyırmak isteyecek. Bu da düzenin sonunu getirecek diye düşünüyorum. Cumhur İttifakı'nın dağılması, Erdoğan rejiminde sonu. Bu yönde çok e, tahminler var, e, çıkarımlar var. Bakalım göreceğiz. Bu hep söyleniyor. Her iki tarafta birbiriyle alakalı e, kozları var deniyor. Ama unutmayalım ki birisi ülkeyi yönetiyor. E, kolluk kuvvetleri onun elinde, yargı onun elinde. Yani e, Erdoğan'ı böyle çok güçsüz, M H P'nin elinde kucağına düşmüş gibi gösteren yorumlar da çok abartı. E, ama e, M H P'nin de yani neticede e, sadece bürokrasi de, bürokraside de Erdoğan karar veriyor. İsterse görevden alır. Bir savcı dava açsa diyelim, M H P'li bir savcı hemen akabinde görevden alınır. E, o kadar da basit değil. E, çok yıpratıcı etkisi olur ikisi de. E, hani böyle bir ikisi de çok zarar görür. O yüzden e, bu savaş o şekilde başlamıyor ama bir güven duygusunun kaybolduğu, özellikle bu Sinan Ateş cinayeti ile ilgili e, dosyada Erdoğan'ın Ayşe Ateş'i sarayda konuk etmesi gerçekten bir dönüm noktası. Bu çok net bir mesajdı e, Erdoğan'ın verdiği. Bu M H P'li bürokratın işte Ayhan Bora Kaplan vesaire çevirdikleri e, bazı şeyler vardı. Kumpaslar vardı. Bunlara yönelik bir mesajı da verdiğini düşünüyorum. Ama birazcık silahları gömdüler. Güven duygusu kayboldu. Eninde sonunda dağılacaklar yönündeki şeye ben de katılıyorum. Bir gün Bahçeli'nin ya da artık M H P'nin başında kim varsa o gün artık haydi erken seçim ya da ittifak bitmiştir, buraya kadardır açıklaması şaşırtıcı olmaz. Ama bugün o gün değil.
Sizce ülkenin geleceği mi önemli yoksa milletvekillerinin özlük haklarının kazanması mı? Şimdi bu Özgür Özel'in e, bir yorum yapmıştık. E, dün ne demişti? Bence bir buçuk yıl sonra erken seçim olur. Tahmini neye göre söylediğini yorumlamıştık ve demiştik ki milletvekillerinin bir böyle bir durumu var. İki yıl sonra kendileri aileleriyle alakalı çok ballı kazanımlar elde ediyorlar. O yüzden iki yıl önce bir erken seçimin olması mümkün değil seçim tarihinden. Mayıs'ta seçim olmuştu. Bir yıl geçti. İşte önümüzdeki Mayıs ikinci yılda olacak. O yüzden o iki yıl dolmadan pek böyle erken seçim mümkün değil. Yani bunu biz yorumlamıştık. Yoksa Özgür Özel bunu kastederek söylememişti ama çok büyük ihtimalle yıllardır mecliste olan bir lider olarak mutlaka bunu biliyordur. E bu da yani ülkenin bir gerçeği. Milletvekilleri bunları düşünür. E, bugün erken seçime yönelik bir oylama olsa çok az milletvekili evet oyu verir. Yani önce kendilerinin düşündüklerini e, tahmin ediyoruz tabii ki. Herhalde bundan hiçbir şüphemiz yok. O yüzden hani Özgür Özel'in e, bence bir gerçeği işaret ediyor. Türkiye gerçeğine, Türkiye siyaset gerçeğine işaret eden bir şey. O yüzden e, şaşırmadım. Yani Özgür Özel'lik bir mesele değil bu. Türkiye'lik bir mesele. Özgür Özel, sana C H P'liler inanmıyor ki diğer partilerden oy almaya çalışıyormuş. Ya da bu kadar büyük yalan olur mu ki sen iki kere kendi memleketinden belediye başkanı adayı oldun, iki kere seçilemedin. Seni kendi memleketin bile seçmedi, bu vatandaş seni seçer mi? E tabii bu çok e, konjektüre göre, zamana göre değişen şeyler. Mesela e, Recep Tayyip Erdoğan da Beyoğlu Belediye Başkanı adayı olmuştu. Seçilememişti. E, seksen dokuz olması lazım. doksan birde milletvekili adayı oldu. Tercihli sistem vardı o zaman. İlk bir, bir kez uygulandı. Tercihli sistemden seçilemedi. Yani Erdoğan da Beyoğlu Belediye Başkanı bile seçilemedi diyebilirsiniz ama daha sonra ülkenin kralı oldu. Bu her konjektüre göre değişti. Mesela Özgür Özel Genel Başkan oldu. C H P tarihinin ilk defa Manisa'da belediye başkanı seçildi tek parti döneminden sonra. O yüzden o zaman adaylıkta bazen de şöyle oluyor. O zaten kazanamayacaksınız o ilde ama olabildikçe güçlü bir aday koyup en azından oylar arttırılsın denmiş olabilir. O yüzden hani bu eleştiri o kadar çok yerine oturmuyor bugün için. Mahkeme yaklaştıkça Bahçeli'nin dizleri tutmuyor. Şimdi grup toplantısında e, ayakta yaptı biliyorsunuz. Pek hali yoktu. Şöyle meclise geldikten sonra fenalaştığı e, haberleri var. Çünkü öncesinde e, hiç evden çıkmaz. Grup toplantısını iptal edilirdi ve hatta şu konuşulurdu. Bahçeli ne mesajı verdi? Bahçeli'den A K P'ye sert bir mesaj. İşte grup toplantısını iptal etti. Kriz, Cumhur İttifakı falan. E, bu daha çok e, böyle bir mesaj verebilirlerdi. Ama meclise geldikten sonra fenalaşınca biraz geç başlattılar. O yüzden hani e, Sinan Ateş davasıyla alakalı olduğunu zannetmiyorum. Neticede yaşı e, ileri bir <laughs> lider Devlet Bahçeli. Yürümekte zorlanıyor. Daha çok sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Aynısı Erdoğan için de geçerli. Şu an epey iyi. Önce çok daha kötü görüntüler vermişti Erdoğan. Ama o da yürümekte zorlanıyor. O da uzun programlar yapmıyor. Ekibi e, bir gün çok yoğunsa iki gün dinlendiriyor. Ortadan kayboluyor. Hiç medya ellerinde olduğu için de bunu da sorgulatmıyorlar. O yüzden Bahçeli sadece mahkemeyle ilgili de olmayabilir. Kaldı ki saraya e, çıktıklarında ki o görüntü nerede onu da gösterelim. Onunla beraber konuşabiliriz. Saray, e, görüşecekleri bayramda belliydi zaten. E, gazeteciler de yazmışlardı. O bayram tatilinden sonra bir araya gelecekleri zaten e, ortaya çıkmıştı. O yüzden programı değiştirmediler. Ama tabii bu saraydan servis edilen görüntü ilginç bir görüntü. E, daha önce Bahçeli'nin böyle kabule giriş görüntüleri hiç yayınlanmazdı. İşte şu an ekrana gelen görüntüler yayınlanırdı. Bu sarayda bir gol atmış oldu. Yani sizin lideriniz bu halde dediler. Tuğrul Türkeş'in Tuğrul Türkeş pazartesi günü programımızda bir Sinan Ateş davası ile ilgili açıklama yapmıştı. İşte babamın partisi falan ifadeler vardı. Ee, izleyicimiz diyor ki baş, bu açıklama yapmasının sebebi Bahçeli'den sonra e, ben geçeceğim partinin başına. Bahçeli'nin sağlık sorunları var, zamanı kalmadı. Yani M H P'nin başına kimin geçeceği e, M H P'leri aşan bir durum. O yüzden e, belli olmaz. Ama Tuğrul Türkeş e, biliyorsunuz yedi Haziran'dan sonra bir azınlık hükümeti e, seçime götürecek bir hükümet kurulmuştu ve her partiden temsilciler olacaktı. M H P dedi ki biz hükümete girmeyeceğiz. Ama buna rağmen Tuğrul Türkeş hükümete girmeyi kabul etmişti. O yüzden yolları ayrıldı. E, M H P'liydi, o zaman M H P'de siyaset yapıyordu. M H P milletvekiliydi. Gitti e, Davutoğlu'nun hükümetinde yer aldı. O yüzden ipler koptu. Hani e, uzun yıllar A K P'de olup Bahçeli ayrıldıktan sonra ya da daha başka bir olay olduktan sonra M H P'ye geldim, partinin başına geçeceğim. E, pek mümkün olmayabilir ama dediğimiz gibi M H P'de güç odakları ya da M H P'ye karar vericiler nasıl bir lider profili getirecekler belli olmaz. Hani ama ben çok ihtimal vermiyorum ama siyaseten de o da treni kaçırdığını düşünüyorum. Çok büyük bir yani soyadı evet Türkeş ama çok siyasi karşı olan bir isim de değil. Hakan Fidan Erdoğan'ın yokluğunda iki damat ve bir oğlu çiğ çiğ yer. Büyük yalan söyleyenin büyük hedefleri vardır. Evet. Çok büyük yalancı. E, perde arkasında kumpasçı falan ama böyle ışın önüne getirdiğiniz zaman çok da böyle bir numarası olmadığı ortaya çıktı. Öyle bir siyaset kumaşı yok. Hitabet gücü yok. Biraz daha Davutoğlu gibi çok böyle bin kelimelik bir akademik şeyi var. <laughs> Literatür var. Devamlı onları söyleyip duruyor. Hakan Fidan bir siyasetçi değil ama Erdoğan kendisi ayrılmadan ya da artık vefat mı diyelim, ölmeden kendisinin yerine geçecek veliahtı ki bunu Bilal olduğunu düşünüyorum. Berat olmadı. Berat denedi. Berat eğer ekonomide başarılı olsaydı Berat'ın önü çok açıktı. Ama Berat kötü bir sicil bıraktı. Selçuk'ta da öyle bir kumaş yok. Bilal uzun süredir işte bu vakıf işleri vesaire uğraştığı için epey de bir çevre yaptı. İş dünyasıyla, o Erdoğan sermayesiyle, saray sermayesiyle de zaten işleri o yönetiyor. O yüzden Bilal'in şansı daha fazla ve Erdoğan daha hayattayken Bilal'i geçirmek istiyor. Bu aile zorluyor zaten. Yani sen gittikten sonra biz ne olacağız? Bu öyle ya da böyle hepsinin kafasında bir soru. O yüzden e, bununla ilgili bir baskı da vardır. Sermaye bu baskıyı yapıyordur. E, hissettirirler bunu yani. Bizzat gelip de senden sonra ne olacak diye bir e, kabaca sormazlar ama bunu hissedersiniz. O yüzden Erdoğan gitmeden Bilal'i yerleştirmeye çalışacak. Hakan Fidan hala e, MİT'in başında bir isim değil. Evet, MİT'te uzun yıllar görev yaptı. Birçok bilgiye, mahrem bilgiye, hem aileyle hem Türkiye ile alakalı kozmik bilgilere sahip bir insan. Bundan şüphe yok. Ama artık MİT'in başında bir isim değil. İnsan kaynağı, maddi, operasyonel falan bunları yöneten bir isim değil. MİT'in başında şu an İbrahim Kalın var. O da Erdoğan'ın Erdoğan'a daha yakın Hakan Fidan'dan. Hem dolaylı olarak da akraba bildiğim kadarıyla. O yüzden hani sanki MİT'in başındaymış gibi bir operasyon çevirebileceğini Hakan Fidan'ın ihtimal vermiyorum. Zaten Dışişleri Bakanlığı'nın ataması da bir nevi tenzili rütbedir. Niye? Çünkü bu rejim e, istihbarat MİT üzerine kurulu bir rejim, Erdoğan'ın rejimi. O en e, kritik kurumlar alıp daha böyle temsil noktası olan, evet protokol dünyaca tanıyorsunuz ama operasyonel gücünü aldı diye düşünüyorum. Bu ne ya, tekbir tekbir Allahu Ekber. Gerçekten e, bu yüzden İslamofobi diyorlar. Tam, tamam inancınız Allah'a yapın. Ben de Müslümanım elhamdülillah ama her yere bu tarz saldırmakta neyin nesi? Neyi kastediyor izleyicimiz? Diğer siz sokağa çıkarsanız öyle kişiler karşınıza çıkar ki sizi çıktığınıza pişman ederler. Hayatınızda, canınızda bu bedeli ödersiniz den dolayı da memnunlar. O yüzden bunlara çok dokunmuyorlar. on altı kişi gözaltına alındı. Hepsi serbest bırakıldı. Operasyonel eleman olarak kullanıyorlar. Kendilerinin haberi olmasa bile. Yurt dışına çıkmış mağdurların ve cidden zulme uğramış insanların milli maçlarda da karşı takımı tutmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu herhalde son Avrupa Şampiyonası ile alakalı Kutlu Bey söylemiş. Ben bu turnuvayla alakalı böyle bir gözlemim yok. Daha iki bin on altı iki bin on yedi daha sıcakken bazı büyük bir hayal kırıklığı yaşamış insanların bir kırgınlığı vardı. Böyle bir, nasıl söyleyeyim, farklı bir tutumdaydılar ama ben kesinlikle bu son turnuvada böyle bir şey gözlemlemedim. Tam tersine bilakis herkes e, bu işin heyecanında ama Türkiye'de de zaman zaman mesela Fatih Terim çalıştırırken de ona pek hoşlanmayanlar da milli takım kaybetmesini isterdi. Yani buradan çok büyük bir çıkarımlar yok. Evet, yurt dışına çıkmış insanlar da özellikle on beş Temmuz'da o büyük işkenceler, zulümler, işe son vermeler, hapis, o zulümlerden sonra Türkiye'den çıkmış insanlarda büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir e, nasıl söyleyeyim, e, üzüntü hakim. Özellikle kom-, komşusu ihbar etmiş. Düşünün yani, çocuklarına baktığı öğretmenleri düşünün. Çocuklar için üzerine titremişsiniz. Bütün hayatınızı e, vakfetmişsiniz, feda etmişsiniz onların çocukları için ama onlar sizi terörist diye ispiyonlamış. Doğal olarak bir hayal kırıklığı e, ve yani bir öfke oluyor. Ama ben e, zaman içerisinde bu öfke yerini başka duygulara bırakıyor. Biraz daha alışıyorsunuz. Biraz daha neticede bu rejim muhalifi bu insanlar. Yoksa ülke muhalifi değil, Türkiye muhalifi değil. Bazılarının resmettiği gibi bir tabloda yok. Bu rejimle alakalı bir mesele. Her zaman Türkiye'nin iyi olmasını, özgür bir ülke, demokrat bir ülke, insan haklarına saygılı bir ülke olması neticede kendi ülkemiz. Hancı yolcu misali. Yani bunlar bu ülkenin sahibi değil. Bunlar kalıcı değil. Yani bunlara bakıp neticede eşimiz, dostumuz, akrabalarımız, her dostlarımız orada. O yüzden benim şahsen hani böyle Türkiye'ye bir bakışım yok ama bu rejimden nefret ediyorum. Bu zalimlerden nefret ediyorum. Yerin dibine bassınlar. Ha, bazen bunlara destek verenlerin de bir bedel ödemesine yönelik tabii ki bu da çok insani bir duygu. Ama Türkiye'nin kötülüğünü isteyen ben öyle çok fazla insana denk gelmedim. O yüzden bu turnuvayla alakalı olarak da ben böyle bir gözlemim yok diyelim ve e, bakayım, evet bu da son soruymuş. Değerli izleyiciler, e, sezon finali olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. on beş Temmuz'da e, tekrar serbest atış için on beş Temmuz'da tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.